Yani en azından max falan çıkacaksa <gasps> çıktı galiba. Çıktı galiba. Bakayım. XO Alperen hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bu video sırasında gelen her abone için bir tane büyük kutu açacağım. Biliyorsunuz dün her abone için küçük kutu açmıştık ve demiştim ki eğer iki bin like gelirse yarın büyük kutu açacağım ve siz sadece beş saatte üç bin like attınız ve hemen ertesi gün bu video sizlerle büyük kutu alıyoruz. Ve eğer XO ailesi bu videoda iki bin like gelirse yarın gelen her abone için mega kutu açacağım. Evet, her abone için mega kutu cidden açacağız. Evet XO ailesi, ben şu an bu videoyu çekerken abone sayımız altmış üç bin sekiz yüz ve bu video sırasında gelen her abone için ben büyük kutuları açacağım. Video ben bütün oyun modlarını oynadığımda biter. Yani olabildiğince hızlı şekilde yapmam gerekiyor, yoksa daha çok ceza çekeceğim. Çünkü XO ailesi çok hızlı büyüyor gerçekten de. Hepinize çok teşekkürler. Şimdi XO ailesi almak istediğim karakter Rosa. Çünkü Rosa'yı biliyorsunuz çok iyi oynuyorum ve çok da güçlü oluyor. O yüzden Rosa'yı alıp her modda hızlıca kazanmam gerek. Ve hesaplaşmaya hemen şimdi giriyorum. Hemen şu anda abone olursan ve yandaki zil tuşunu açarsan Brawl Stars'ın maskesini kazanma şansın var. Evet. İçinizden üç kişiye Brawl Stars maskesi vereceğim. Ve eğer sen aboneysen hiç sorun yok. Maske kazanma şansın her türlü var. İki tane maskeyi ben veriyorum. Bir tanesini XO Burak veriyor. Onun da kanal açıklama kısmında linki var. Tıklayarak abone olmayı unutmayın. Ve kazanan kişiler XO Alperen Instagram sayfasında açıklanacak. on dört Eylül'de story atacağım. Oradan görebilirsiniz. O yüzden XO Alperen Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve devam ediyoruz. Evet ve oyun başladı XO ailesi. Hemen şimdi gidiyorum ve bir kutu bulmam gerekiyor acilen. Çünkü kutu yok yanımızda şu an. Çok şanssız başlangıç yaptık ama sorun yok. Hızlı olmam gerekiyor. Burada iki enerjili bir Colt var. Dur bakayım Colt kardeş. Öldün ama sen. Öldün öldün öldün. Güzel, çok güzel. Çok güzel. Oh. İlk adamımızı yok ettik. Harika. Alperen herkesi öldürelim, herkesi öldürelim. Tamam Rosa sen sus. Bak dikkatimi dağıtıyorsun burada. Çok hızlı olmam gerekiyor şu an. Her saniye, her dakika bana şu an bir kutu açtırabilir. Ceza çekebiliriz. Dur bakayım sen. Dur bakayım sen. Süper özelliğimi mi açayım illa? Ha? Söyle bakayım. Söyle bakayım. Çok güzel. Yok ettik. Canım şu an bayağı azaldı ama. Saklanacağım şuraya. Tamam şuradan kaçıyorum. Şöyle sessizce. Sessizce kaçtım. Enerjim üç. Güzel. Can miktarımız da çok iyi. Adamları hemen bulup öldürelim. Şurada bir tane Shelly veya birisi olabilir. Genelde oluyor. Ha kimse yok. Güzel. Gayet güzel. Hiç kutu yok şu an haritada. Çok acayip ya. Kutu çok az var. Herkes almış kutuları. Herkes çakal. Dur bakayım, böyle taktik yapacağım şuraya XO ailesi. Bakın. Taktiğe bakın. Çimen taktiği. <laughs> Süper. Ortaya gelenleri öldüreyim ben ya en iyisi. Buraya saklansam mı acaba XO ailesi? Sinsi sinsi ve gizli gizli mi oynasak acaba? Aha burada birisini gördüm sanki. Dur bakayım. Oo, dur bakayım sen, dur bakayım sen. Oraya mı saklandın? Dur bakayım. Dur bakayım oğlum, dur, korkma, dur, dur. Güzel. Hop, enerjimiz beş oldu, süper. <laughs> Çakal Mortis oraya girmiş saklanmış, bak yeni gördüm. Hadi Alperen öldürelim herkesi ya, ne bekliyorsun? Rosa sus sus. Çok konuşuyorsun. Aha ne oldu? Süper özelliğimi bastım, ölmedim. Ne oldu? Ha ne oldu Colt? Süper. <laughs> Şu an canımız kaç olacak güzel, çok merak ediyorum. Bakalım. Bence on bini geçecek şu an ya. Bakalım geçti mi? Evet ve on bin üç yüz altmış oldu. Harika. Bu Colt'lar çok sıkıntı oluyor ya.
Time for trouble.
Çok uzaktan vuruyorlar. Çok da fazla vuruyorlar. Dur bakayım, öldün. Güzel. Her vuruşum şu anda üç binden fazla vuruyor. Enerjim dokuz oldu. Evet ama daha hızlı olmam gerekiyor şu an. Çok hızlı olmam gerekiyor.
Güzel öldü. Güzel. Hem de öldürdük. Ve şu an son tek tek kaldık burada. Brock var bir tane. O sorun olmaz bence. Süper özelliğimi bastım çünkü ona koşarken bana beni dürtmesini istemiyorum o yüzden. Hemen şöyle vuruyorum. Öldü kanka. Tek attım. Yok ettim. Çok güçlü XO ailesi. XO ailesi hep bir numara. XO Pa! Evet XO ailesi ve şimdi ilk oyunumuz bitti. Biliyorsunuz abone sayımız altmış üç bin sekiz yüzdü ve bakalım şu anda kaç olmuş bir oyun içinde. Ben bir oyunu oynarken kaç abone gelmiş oldu XO ailemize. Biraz uzun sürdü oyun çünkü korkuyorum, bakalım kaç abone geldi. altmış üç bin sekiz yüzdü ve bakıyoruz bir oyunda kaç gelmiş? altmış üç bin sekiz yüz beş abone olmuşuz. <laughs> altmış üç bin sekiz yüz beş, tam beş abone gelmiş ben bu oyunu oynarken şu anda XO ailesi ve tam beş tane kutu açacağız o yüzden. Büyük kutu açacağız hem de hemen şimdi tıklıyorum, ilk kutumuzu açıyoruz, hadi bakalım. Şu an amacım max çıkarmak, en azından umarım max çıkar, cezamız biraz daha hafiflemiş olur çünkü çok max istiyorum. Dün çıkaramadık biliyorsunuz max'i, bakalım bugün çıkacak mı? Evet, ilk kutumuzdan bir şey çıkmadı. Hıyar çıktı, hadi bakalım ikincisini açıyorum. İkincisinden ne gelecek? Nani, güç puanı, Barley'e, Bo'ya falan gene gelmedi bir şeyler. Büyük kutuyu açıyorum tekrar. Üçüncüsünden bakalım bir şey gelecek mi? Evet. Gene gelmedi oğlum. Niye gelmiyor hiçbir şey? Dördüncüyü de açtım. Bari beşinci de gelsin. Çok ceza çektik ya. Çok ceza çektik. Hadi bakalım. Bir tane daha açıyorum hızlıca. Açtım ve beşinciyi de açtık artık. İçinden evet yine max çıkmadı. İkinci oyuna geçeceğim. Umarım bu sefer daha hızlı bitiririm ve daha az ceza çekerim. Çünkü beş tane çok fazla. Dün hiç beş tane açmadık. Bugün direkt ben beş tane açtık ilk oyunda. Çok korktum şu anda. Ve hemen elmas kapmaca geçiyoruz. Evet ve oyun başladı XO ailesi. Hemen şimdi gidiyorum elmasları kapmaya ve hızlıca kapıp oyunu bitirmem gerekiyor. Olabildiğince erken şekilde. Yoksa her abone bize bir büyük kutuya mal olacak ki çok büyük bir şey. Biliyorsunuz büyük kutudan bir tanesi otuz elmas, yani az değil. O yüzden korkunç. Dur bakayım, güzel ölmedik. Ayıyı öldürelim hızlıca. Çok iyi. Şu an enerjim değil. <laughs> Enerjisi elmasım iki. Önce geri hesaplaşmaya, o yüzden enerji kaldı hala aklımda. Dur bakayım öldün. Dur bakayım ölecek misin sen de? Dur bakayım ölecek misin sen de? Dur bakayım, süper özelliği bastım, ölmedim. Çok güzel. Of. Üstten bombalar yağdı üstümüze. Şu an altı oldu. Bütün elmaslar bende. Cidden şu an çok çılgınca oynuyorum. Hızlı bitirmem gerekiyor oyunu. Dur bakalım şuradan bir tane Nita'yı öldürelim hızlıca. Güzel. Nita da öldü. Gel bakalım buraya kardeş. Oğlum öleceğim, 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 öldüm. Çok elmas gitti şu an. Hadi Emz öldür. Bizim Emz öldür onu. Bizim Emz öldü. Karşıdaki Emz öldü ve şu an dokuz sıfır olduk. Umarım ineriz hızlıca. Çabuk takım. Takım çabuk olun. Şu an saklanıyor karşıdaki Emz. Vay çakal. Vay çakal. Aha burada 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 çakal burada.
Dur bakayım. Bizim Emz ölür mü ya? Ölecek. Aha öldü. Woohoo! Bastım süper özelliğimi kaçtım. <laughs> Az daha ölecektim, çok korktum. Alperen öleceğiz öleceğiz öleceğiz, hadi kaçalım. Kaçma Rosa, sus. Bak sen sadece benim kontrol ettiğim şekilde oyna, tamam mı? <laughs> Sen çok konuşma. Beni korkutuyorsun. Aha dur bakalım. Dur bakalım. Ölecek mi o? Aha ölmedi, dur. Oğlum dur lan, sakin ol. Sakin ol. Üstüme atlıyor, beni yakıyor falan, bir şeyler yapıyor bak çakal. Of. Çok vurdu Emz, çok korktum öleceğim diye. on iki elmasım var şu anda, saklandım buraya artık. Buradan çıkmayacağım. Alperen sessiz duralım. Lütfen çıkmayalım dışarı. Tamam Rosa, tamam sakin ol. Bu karakterler çok manyaklar ya. Çok acayip XO ailesi. Evet ve elmas kapmacamız yani XO ailesi ve yıldız oyuncu olduk, harika. Evet gene geldik o ana. En son altmış üç bin sekiz yüz beş aboneydik. Ve şimdi biraz daha hızlı bitirdik bence oyunu. O yüzden daha az gelmiş olmalı umarım. <laughs> Bakalım kaç oldu. altmış üç bin sekiz yüz sekiz olmuş. üç abone daha gelmiş XO ailesi. Yani üç tane daha büyük kutu açıyorum. Yani hızlı bitirdik bence ama gene de çok gelmiş. Yani XO ailesi bu kadar hızlı. Adamsınız lan. Çok hızlı büyüyorsunuz ama feda, feda olsun size bu kutular gerçekten de. Hiç sıkıntı yok. XO ailemiz büyüsün ama kutular... <sighs> Hadi bakalım. Feda olsun sizlere. Açtım ilk kutumuzu XO ailesi. Büyük kutudan bakalım ne gelecek. Sandy, Nita ve Bibi geldi. Güç puanları gene Max gelmedi. Max çıkartamadık. Hadi bakalım. Max istiyorum acilen. Acilen Max istiyorum. Yarın çok korkuyorum. Yarın mega kutu açacağız ya her cezada. O yüzden çok <laughs> endişeliyim. Hadi bakalım. üç tane büyük kutumuzu açtım. Bakalım bakalım. Evet gene Max gelmedi. İçinden yer çıktı. Sıkıntı yok. Ve şimdi hemen savaşına geçiyoruz XO ailesi. Evet ve oyun başladı. Hemen şimdi topu gidip alacağım ve kaleye atacağım. <laughs> Çok hızlı olmam gerekiyor şu an. Çok hızlı olmam gerekiyor. Burada iyi oyuncular var. Tara var, Mortis var, güçlü adamlar. Ama sıkıntı yok. Ben doğdum. Selamun aleyküm, oyun biter. Attım. <laughs> Kolaydı. Çok hızlı. Şu an o kadar hızlı oynamak istiyorum ki. Hemen yok etmek istiyorum herkesi. Çok hızlı. Bakalım ne kadar hızlı bitecek ya savaş topu. Çok merak ediyorum. Çünkü çok hızlı başlangıç yaptık bence. Dur bakayım, süper özelliğimi açtım. Selamun aleyküm. O da öldü. Sen de ölür müsün kardeş? Ölür müsün kardeş? Ölür müsün? Öldün, tamam. Ama yendik. Atar mısın? Attı. Çok hızlı bitirdik. Neredeyse bir dakika içinde bitirdik. Ve bu sefer cezam çok daha düşük olacak. Yıldız oyuncu olduk. Harika yani. Umarım cezam çok daha düşük olur. Çünkü çok hızlı bitirdik ya. Çok çok güzeldi XO ailesi. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Gerçekten de çok güzel. Evet ve gene geldik o ana ama bu sefer çok mutluyum çünkü çok hızlı bitirdik. Yani bir dakika falan sürdü en fazla. En, o yüzden bir dakikada çok bir şey gelmiş olamaz. O yüzden bakalım kaç olacak cezamız. En son altmış üç bin sekiz yüz sekiz aboneydik XO ailesi ve altmış üç bin sekiz yüz dokuz abone olmuşuz. Oh, rahatladım. Oh. Çünkü çok hızlı bitirdik oyunu yani bu kadar hızlı oyunu hak ettik bence. Bir tanecik büyük kutu açıyoruz ve hemen diğer moda geçiyoruz. Nerede büyük kutumuz? Burada. Hemen aldım büyük kutumuzu, açtım ve bunun için Max çıksa süper olmaz mıydı şimdi? <laughs> Evet çıkmadı, evet. Supercell abim vermedi bize.
Hemen şimdi XO ailesi kuşatmaya geçiyoruz ve orada robotlarımızı çıkarıp herkesi hızlıca yok ediyoruz. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Hemen şimdi sol tarafa gidiyorum. Galiba vida orada çünkü orada gördüğüm gibi. Evet sol tarafta hemen vidamızı alıp robotumuzu yapmamız gerekiyor. Acilen biz mi aldık? Evet biz aldık, süper süper. Öldü mü? Ölmedi ölmedi, öldürün takım çabuk. <laughs> Odur, o vidayı alacağım. Güzel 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 güzel. Şu an takımımız gayet iyi gayet iyi. Hemen yok ediyorum şu sekiz biti. O da öldü. Şu an tüm vidaları aldık. Karşı hiç vermedik. üçe sıfır. Hatta dört olacak şimdi. Dur bakalım. Öldü. O da, onu da öldürdük. Çok güzel. Şu an dört seviye robot çıkardık direktman oyun başında. Umarım bunu çok hızlı bitiririz. Hatta tek seferde şu an bitirirsek eğer süper olur. Ben şu an robotu takip edeceğim. Arkasından gideceğim. Hızlı bitirmeyi oynamak istiyorum. Hemen bitirmek istiyorum oyunu. Buraya çalı koydum. Çalımız bizi şey yapacak. Dur bakalım hızlı bitirebilecek miyiz? Tekte bitti galiba. Hadi takım. Hadi takım vurun. Vurun. Bitirdik. <laughs> Tek seferde bitirdim. Oha. Oğlum çok hızlı bitirdik lan. Çok iyi oldu. Yuh. Harika XO ailesi, harika. Evet şu an cidden çok mutluyum çünkü bu oyunu da tek seferde bitirdik hızlıca ve yine çok fazla abone gelmiş olamaz diye düşünüyorum. Bakalım cezamız ne kadar olacak XO ailesi. En son altmış üç bin sekiz yüz dokuz aboneydik ve şimdi altmış üç bin sekiz yüz on bir abone olmuşuz. iki abone gelmiş bu süre içinde. Gene de iyi. Cezamız daha hafif. Oh şu an rahatladım. Hemen iki tane ceza kutumuzu açıyorum XO ailesi. Geldim buraya, büyük kutuyu açtık. Evet ilkini. İçinden ne geliyor? Evet Bo'ya güç puanı, Brock'a güç puanı, Piper'a güç puanı ve altın. Umarım max çıkarabiliriz. Hadi bir max olsun be şu videoda. O kadar ceza çektik. En azından birazcık. Lütfen. Supercell jeton katlayıcı geldi. İyi en azından birazcık. Jeton. <laughs> Kutu. Güzel. Ve şimdi artık geçiyoruz XO ailesi sıcak bölgeye. En zor ve en uzun süren mod, o yüzden muhtemelen çok kutu açacağız. Evet ve savaş başladı. Hemen sağ tarafa gidiyorum. O bölgeyi kapacağım hızlıca. Duvar falan da var hazır burada. Duvara saklanacağım arkasından. Buradan böyle alacağım hızlıca. Yine hızlı olmam gerekiyor. Şu an hız gerekiyor her şey için. O da öldü. Süper. Süper. Yine hızlıyız. Ama bunda şimdi bir süre mantığı olduğu için doldurmak gerekiyor ve bu uzun sürüyor. O yüzden muhtemelen çok fazla e, açacağız yani. Korkuyorum o yüzden. Bakalım buraya şöyle çakal taktiği yaptım. Oo reis hemen sinirlendim, bana vurdun. Güzel öldü. Şu an burayı hala vermedim. Güzel. Sağ tarafı şu an hala alıyorum ama uzun sürüyor ya. Bu birazcık kötü işte. Çok uzun sürmesi bize çok cezaya mal olacak XO ailesi. Çok ceza çekeceğiz. Ölmedim kardeş. Süper özelliğim vardı çünkü. Çok tankım ben, anlıyor musun? Tamam bu sağ taraftaki bölgeyi aldım hızlıca. Sağ taraftaki bölgeyi aldım. Ben gene vermek istemiyorum o bölgeyi. O yüzden buradayım. Tamam güzel. Adamları yok ettik. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi. Bayağı iyi yok ettik. Çok iyi. Hemen soldaki bölgeye geldim. Burayı da hızlıca alırsak eğer çok iyi olacak. Çok çok iyi olacak. Hop. Dur bakalım bombalar patlayacak.
Pem kardeş sen gel bakalım buraya bir. Oo, sersemledim şu anda. Ama aldık galiba. Galiba yendik. Böyle özelliği bastım. İkisi de öldü. Of, ikisini de aynı anda öldürdüm. Gördünüz mü XO ailesi? Harikaydı. Harika bir oyundu, kesin yıldız oyuncuyuz ya. Evet, yıldız oyuncu olduk. Mükemmel. Bu oyunda bence yani normal bir şeye göre hızlı bitirdik ama genelde uzun sürdü. O yüzden umarım çok ceza çekmeyiz. Bakalım göreceğiz. Evet ve artık XO ailesi kurtuldum ama bakalım en büyük ana geldik. Videonun sonunda artık kaç abone gelmiş olacak. En son altmış üç bin sekiz yüz on bir aboneydik. Ve şimdi altmış üç bin sekiz yüz on beş abone olmuş. Neden yaşıyorum ki? Hayat. Hayat kutu açmak. Hayat acı çekmek mi? Bu kadar cezayı nasıl kaldıracağım? Evet ve tam dört abone gelmiş XO ailesi bu sırada. O yüzden dört tane daha büyük kutumuzu açıyorum, cezamı çekiyorum. Hadi bakalım, ilkini açtık. İçinden altın güç puanı geldi Sandy, Carl e, ve Jackie'ye. İkincisini de açtım. Olabildiğince hızlı şekilde açıp yani en azından max falan çıkacaksa <gasps> çıktı galiba. Çıktı galiba. Bakayım. Uuu, çıktı dostum. Harika. Ne olur Max gelsin, ne olur. Supercell. Supercell Max gelsin, ne olur, ne olur. Allah'ım ne olur. Bir Max istiyorum. En çok istediğim karakter şu anda Max. Lütfen. Leon verdin. Frank verdin. Bir tane de Max ver lütfen. Çok hızlı koşuyor, çok fazla vuruyor. Lütfen Allah'ım Max çıksın. Amin. <laughs> Evet ve şimdi XO ailesi artık tıklıyorum. Ve bakalım Max mi çıkardık? Ne çıkardık görelim. Lütfen Max gelmiş olsun. Tıkladım. Hayır, hayır. Yıldız gücü geldi koltuğa. Hayır. Bu da çok güzel bir şey. Çok beğendim. İyi ki çıktı. Yıldız gücü en azından gelmiş oldu. Colt'un hareketi yüzde on artıyor. Çok güzel bir yıldız gücü. Ama keşke Max çıksaydı. Şu an bayağı üzüldüm. <laughs> Evet. Neyse ama sorun yok. Gene de mutluyum. Yıldız gücü geldiği için harika XO ailesi. Evet ve şimdi üçüncü kutumuzu da açıyorum artık. Üçüncü dedik galiba. Tam hatırlamıyorum şu anda. O heyecanı unuttum şu an her şeyi ama. Üçüncü kutumuzdan bakalım ne gelecek. Altın, güç puanı, Nita ve Barley çıktı. Hemen bir tane daha açıyorum. Bakalım bir Max çıkartırsak eğer süper olur şu anda ya. Bo, Frank ve B'ye güç puanları çıktı. Bir tane daha açıyorum büyük kutu. Bakalım, umarım altı tane açmamışımdır şu an, bilmiyorum. Ya da beş tane. <laughs> Unuttum. Ben şu an kaç tane açtım bilmiyorum. Çok fazla açtım galiba. Galiba fazla açtım ben şu an. Hayır! Ce- Cezamı fazla çektim yanlışlıkla. Unuttum kaç tane açacağımı. <laughs> Neyse, Leon'a on beş güç puanı geldi en azından. İyi, fena değil. Güzel. Cezalarımı çektim XO ailesi. Çok güzel ve çılgın bir video oldu ve yıldız gücü çıkardık Colt'a. Güzel oldu bu. Dün de biliyorsunuz aksesuar çıkarmıştık Colt'a ve şimdi yıldız gücü çıkardık. Çok çok güzel oldu aslında. Şu an tam olarak Colt'u fulllemiş olduk. Gördüğünüz gibi burada bakın. Şu anda Colt'umuz full de full oldu. Hazır şu anda Colt'u full olarak maxlamışken XO ailesi hem aksesuarı hem yıldız gücü varken bunun da videosu yakında sizlerle olur XO ailesi, haberiniz olsun. Bu mükemmel fullenmiş Colt'un videosunu sizlere çekerim. Evet, çok eğlenceli, çok cezalı bir video oldu. Ama gene de güzel de XO ailesi. Hepinize çok teşekkürler. Çok çok hızlı bir devam ediyoruz. Alttan videoyu beğenmeyi, Abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlara farklı farklı video yazabilirsiniz. Ve burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve hemen Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.